Mükemmel bir ilişki, hepimizin içinde olmak isteyeceği ilişki türlerinden biri. Çünkü zaman zaman bunu da görüyoruz. Kısıtlama, kontrol, diğerinin başka hiçbir şeyle ilgilenmesini istememek, onu desteklememek, bunlar da güvensiz ilişkiye örnek. O yüzden güvenli olan tabii ki partneri e, desteklememiz. Duygusalı fark etmek çok daha zordur. E, çünkü fiziksel bir şekilde fiziksel olarak fark edilebiliyor ama duygusal şiddet türleri çok daha ince, böyle çok tanımlanamayan, hatta genelde duygusal şiddeti daha sonra fark ederiz. O an hemen fark etmek zordur da böyle bir süre sonra aa benim yaşadığım aslında bayağı duygusal şiddetmiş diyoruz.